Birini seçtim. Ben bir şey bakacağım hemen. Bir dakika. Evet arkadaşlar, hemen oynuyoruz. Kendime ben öyle güzel bir ev yaptım. Umarım siz de beğenirsiniz. Daha dün yaptım bunu da. Arazi oluşturuluyor şimdi. Arkadaşlar ben çok garip bir şey buldum. Onu da size göstereceğim. Ama bunu gerçekten ben kendim yapmadım. Abime sordum. Abim köylüler yapmıştır dedi. Ama emin değilim, yine de bilmiyorum yani. Açılsın hemen. Kaynaklar yükleniliyor. Ben şimdi videoyu durduruyorum. Başlayınca devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, hemen geldi zaten. Elimize halıyı alalım. Burası benim odamdayım, üst kattayım. Burası da akvaryumum. Akvaryum yapmıştım bir tane. Burası da banyo ama banyoyu tam tamamladım mı bilmiyorum. Ay geçemedim. Evet böyle. Camlar yapmasaymışım iyiymiş ama. Daha bazı şeyleri yaptım. Daha bitirmedim komple zaten. Şunu kıralım. Şimdi alt kata geçeceğim. Burası da evim. Böyle bir fener yaptım. Meşale var burada. Buraya bir tane daha akvaryum yaptım ama bir tane balık var. Bu küçük bir akvaryum. Burası da mutfak. Sabun bile yaptım. <laughs> Fıçılar koydum ama hiçbir şey yok içinde şu anda. Koltuk yaptım. Ve dışarısı. Gördüğünüz gibi böyle bir yerdeyim şu anda. Köylü evinde çıktım. Burada da şey yapmaya çalıştım. Banyo duş kabini yapmaya çalıştım. Yapamadım ama. O bulduğum garip şeyi size göstereceğim. Aa, bir de balkon var. Onu unuttum. Acaba neredeydi? Bulabilirsem.
Hı, burası. Bunu gerçekten ben yapmadım. İçinde bir şeyler vardı sanırım. Evet, gördüğünüz gibi bunları ben koymadım. Ne olduğunu bilmiyorum ama bunun. Bu şey ne? Onu da bilmiyorum. Şimdi çıkalım. Evimizde bugün yenilikler yapmayı düşünüyorum. Belki yine evde yapabilirim. Hadi dış görünüşünü de göstereyim size bu arada. Böyle önü çok iyi değil ama <laughs> sade oldu biraz. Şu kısımları çok güzel. Burası da akvaryumun yaptığım yer. Ve balkon. Balkondan direkt giriyorum. Çıkalım. Bir eşyalarımıza bakalım nelerimiz var. Bahçeyi de yapabilirim. Bahçeyi sonraki bölümde yaparım muhtemelen. Kendime sihir yeri, büyü atölyesi yapmayı düşünüyorum şu anda. Bunun için uygun bir yer seçelim. Şurası olabilir. Bakayım. Kürsü bulalım bir tane. Şundan veya hangi renk olsun? Tamam, beyaz yapalım. Büyü eşyaları. Fırın koyalım mutfağa. Fener. Bakayım kürsüz. Kürsü var ama neden olmuyor? Ha. Büyü kitabı. Bileği taşını biliyorsunuzdur belki. Yine de ben söylüyorum. Bileği taşı büyüyü bozmayı yarıyor. Tamam, hemen başlayalım. Çok yüksekte oldu bu da sanki. Merdiven koyayım olmazsa. Hı, bu iyi.
Evet, koydum. Ay hayır. Burayı yanlışlıkla kırdım. Hangi renkti? Beton, gri beton. Tamam. Gri beton bulalım. Şuydu sanırım. Ay hayır. Tamam, koyduk. Elime yosun alayım. <laughs> Ne olur ne olmaz. Veya şunları ben kırayım. Oraya kitap koyalım. Kitaplık. Bir tane de çalışma masası yaparım. Ama burası şu anda onu yapmayacağım burada. Fener asalım. Tamam. Başka ne koyabilirim? Şuraya da kürsü koyalım. Evet, konuşma yapacağım burada. Bir de büyü malzemeleri tabii ki. Bunun için sandık bulmalıyız. Sandık yazalım. Tamam, sandığımızı bulduk. Bir tane şuraya koyayım. Neden koyamıyorum? Hı. Bir tane de şuraya. Ay, yanlış koydum. Ve büyük bir sandık oluşturduk burada. Şu sandığı kırabilirim. Neyse, dursun orada. Şuralara fener takmak istiyorum. Çok hoş duruyor.
Taktım. Bir tane oda ayarlayalım. Şimdi bununla ilgili tüm büyü eşyalarını koyalım. Yosun, blok, bilmem ne. Büyü yapmak için ihtiyacımız olan şeyleri buraya koyacağım. Bunları kullanabiliyoruz. Bazılarını yani mesela blok kullanacağımızı ben sanmıyorum. Ama burada kılıçları falan büyü yapabiliriz. Kırılmaz kılıç yapabiliyoruz. Bu yüzden çok iyi büyü. Şu deniz sıyır işimize yarayabilir. Bunlar kesinlikle. Bu ne işe yarıyor? Sulu kabuğu. Büyülü kitaplar var burada bir sürü hem de. Tamam, biz şu büyülü kitapları ben bir bakarım. Şimdi redstone tozu. Bakıyorum başka ne kullanabilirim. En çubuğu dişimize yarayabilir. Tamam, şunları biz bir koyalım. Bunlarla belki geçit de yapabiliriz. Cehenneme falan gidebiliyoruz. Ben gitmiştim de hiç cennet de varmış öyle diyorlar. Hiç gitmedim ona. Aa, kapının önüne zil koyarız. <laughs> Çakmak taşı bu ne? Gaz gözyaşı işimize yarayabilir. Çubuk. Bakalım başka işimize yarayabilecek bir şey var mı? Şimdi ben büyü yapmayı deneyeceğim. Nasıl büyü yapabilirim? Şunları koyalım. Büyü kitabımıza bir bakalım.
Bu ne? Üzüme benziyor. Kuru üzüme benzer bir şey bulacağız. Sandığımda var mı? Adı ne acaba o kuru üzüme benzer şeyin? Tamam, buluruz, sorun değil. Mor bir şey sanırım. Öyle bir şey hatırlıyorum çünkü. Lacivert miydi? Bakıyorum hemen. Ha, maviymiş. Lacivertmiş hatta. Tahminim tuttu. Tamam, bakalım. Ne işe yarayacak? Kılıç mı koyacağım bir de acaba? Aa, şeyi bıraktım. Bir tane de kılıç bakalım. Şunun nether kılıcına bakalım. Bunlar ne? Keskinlik, keskinlik, keskinlik. Tamam, şimdi böyle bir tane yaptım. Böyle kılıç mı yapacağım yani büyü? Tamam. Başka şeyler de bakabiliriz. Şu kılıçları da. Altın ve nether'e daha çok bakacağım. Nether, altın, gümüş, elmas. Ama nether daha güçlü sanırım. Şu şurada dursun hep. Bu ne işe yarıyor? Kırılmazlık yapalım. Hiç kırılmıyormuş böyle. <laughs> Altını da koyalım. Çarp, kırılmazlık, kırılmazlık. Tamam. Şunu da takalım. Eklem bacak kıyameti. Ne olduğunu bilmiyorum ama. Şunu kullanalım. Tamam, bir tane daha yaptım. Geri tepme. Acaba bu ne? Hiç bilmiyorum. Tamam, daha farklı şeyler de yapacağım arkadaşlar. Şimdi şunları ben bir tane sandık çıkartmıştım. Bu benim kılıçlarımı koyayım. Hatta dur bir dakika. Şu sandığı kırınca kıramıyorum. Ay, camı da kırdık. Çok sakarım. Şuraya ben bir sandık çıkartayım. Şunu şuraya koyalım. Sandık.
Tamam, bunlara isim de koyalım. Şimdi bir bakalım. Bunun içinde hep kılıçlar dursun. Atıyorum. Bir sürü kılıç yapacağım. Ben bunları arkadaşlar komple dolduracağım. Videoyu şimdi durduruyorum. Yoksa video acayip çok uzun sürer. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben şimdi başlattım videoyu. Şunu koyalım. Neden koymadıysam. Yanlışlıkla çıkarmışım. Böyle dönüştürüyorum yani istediğiniz. Ama puanları şurada bakın, yanlarında rakamlar var. Onları yaparsanız daha iyi olur. Yani daha çok öldürür, daha hızlı öldürür. Mesela ateş boyutu var. Sanırım yakıyor bu. Vurduğumuz şeyleri. Geri tepme varmış. Tamam, sanırım bitti. Evet, akşam da olmuş. Burada bir sürü kılıçlarım var. Acaba kıyafetleri de büyü yapabiliyor muyuz? Merak ediyorum. Onları da deneyeceğiz arkadaşlar. Şu ateş boyutuymuş. Şunu çok merak ettim. Hepsini koyalım be bunların arkadaşlar. Ben şu ateş boyutunu merak ettim. Bir denemek istiyorum. Ve aldık elimize. Balkondan çıkalım. Mesela burada bir tane koyun var. Ha, yanıyor. Pişmiş et çıkarmış bir de. Benim söylediğim her şey sanırım oluyor. Pişmiş et çıktı şu anda. Koyunu da yakalım. Ay, koyun diyorum, inek.
Aa, ama geri bitiyor yanması. Evet, pişmiş et çıkıyor gerçekten de. Zombileri hadi pişmiş ete çevirin. Zombiler ne oluyor? Şurada var mı zombi? Bana böyle yanıyor. Ama durdu yanması. Şimdi bakıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi ben oradan çıkıp evime geldim. Şimdi zırhlara büyü yapmayı deneyeceğim. Eğer onlarda büyü yapılıyor mu öğrenmiş olacağım hem. Şimdi bir bakalım. Lacivert taşımızı koyduk. Ete büyü yapabiliyor muyuz veya yine? Ete yapamıyoruz. Kılıç. Kılıcı da yapamıyoruz. Oo, yapabiliyormuşuz. Patlama kuruması. Çok iyi. Tamam, ben kıyafetlerimi de yaparım. Şuna da bakalım. Şimdi bir çıkıyorum. Hemen şöyle kıyafet. Şuraya kıyafetler koyacağım. Askı gibi bir şey var burada. Durun şöyle yapalım. Ben en iyisi bunu buraya koyayım. Askının adı neydi acaba, hatırlamıyorum ben. Bu ne işe yarıyor? Taş kesici. Çok acayip. O askıyı bulmamız lazım. Adı neydi acaba onun? Şunu kenara çekeyim. Zırh askısıymış adı da. Şimdi şöyle düz koyalım bunları. Ay. Yok artık, eline et mi koydum? Ama ben bunu kırmak istiyorum. Bir kere tıklayacakmışız. Ah. Dur. Ay. Basılı tutacakmışız şimdi biz bunu. Şu da hep elime geliyor. Kenara geç. Tamam.
Şimdi şunları bir bırakalım. Altın. Ay. Bu da ne? Altın cevheriymiş. Şunları şu. Tamam. Ama önce bunları bizim büyü yapmamız lazım. Evet arkadaşlar, büyümüzü yapıyoruz. Büyümüzü yaptık hepsine. Altınları şimdi şöyle. Neresine gitti? Tamam, şimdi elmas. Elmas. Elmas, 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 elmas. Bir tane de elmas kılıç. Altın kılıç da alalım bir tane. Al. Ona da büyü yaparız. Şimdi... Aa, üstüme mi giymişim ben bunları? <laughs> Haberim yok. Tamam, her neyse. Şunları koyuyoruz. 7. Bir dakika, ne bunun adı? Suya yatkınlık ne işe yarıyor acaba? Koruma. Kırılmazlık. O 8 koruma. Bu bayağı iyiymiş. 7 çarpma, şuna da yapalım bir. Dur, şunu kılıcını da verelim. Şimdi size zırhlara geçelim. Bir tane de kılıcından alalım ona.
Ben bunu uçmayı çok denedim de hiç uçamadım. Sırtına taktım. Evet arkadaşlar. Şimdi buna yeniden büyü yapalım. Aa, bunu biz malzeme koymadan da yapabilir miyiz? Buna büyü olmuyor. Şuna da büyü yapalım. Daha farklı büyü istiyorum. Tamam, her neyse. Şimdi gidiyorum. Merhaba. Evet. Şuraya ben de geçeceğim. Hı, ben onların arasında da. <laughs> Şunları çıkarmak istiyorum. Takmayacağım. Daha sonra takarım. Aşağı inelim. Evime yeni dekorlar yaparım daha sonra. Bugün büyü nasıl yapılır onlara baktık da kapıyı açamadım be. Şimdi bir çıkıyorum. Tavuk. Bu ne işe yarıyordu acaba bu kılıç? Aa, vurduğumda tek attı ya. Kabak. Kabak da varmış. Ama buralarda hiç köylü yok. Nedense. Ben baktım bir tane bileni bulamadım. Önceden biz abimle köylülerin <laughs> evine saldırırdık. Neden bilmiyorum. Ama iyilerinki değil, kötü olanlarınkini zombilere saldırtırdık. Şuradaki evlerine bakalım. Gerçekten hiç kimse yok. Hadi o zaman köylü koyalım biz de. Aa, mantar ev. Mantar ev diyorum. Köylü. Köylü sesini duydum acaba. Bir sürü yaptım. Bir tane de kral koyalım şuraya. Yok, kral ben olacağım. <laughs>